Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars'la karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda Ahmet var, yani Kral Yüz oyunda. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar. Bana şöyle bakalım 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 bakalım. Arkadaşlar bana bir şey çıktı ama bu videoda göstermeyeceğim. Bu videoya ne gelse?
Bu videoyu 12 like gelirse göstereceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar, çok bir şey istemiyorum.
Sadece 12 like.
Evet. Buradan boyu seçmiştik biz bu videoyu başlamadan önce. Çünkü seçerken siz görürdünüz arkadaşlar. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Emin misin onu seçtiğine?
Ya görevim var, onu yapacağım.
Arkadaşlar biz niye görevlerimize bakmıyoruz?
Ben kupa şey yapıyorum ya.
Bende de 10 kez tekrar oyna seçeneği var. Onu şimdi yapmayacağım biliyorsun ki.
Nasıl?
Şöyle 10 kez. Yani tek hesaplaşmada kazandım mı bir tane daha tekrar oynaya basacağım. Kazandım mı bir tane daha tekrar oynaya basacağım.
Bu bende niye çıkmadı?
Bilmiyorum, bana yeni gelen karakter şey herhalde.
Hı, bana da çıkmış, tamam.
O zaman hazır verelim.
Verelim. <clears throat>
Arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun zamandır Brawl Stars çekmiyorum. Bazı bir şeylerden çekiyorum.
Arkadaşlar bu arada ben de dün çekemedim. Hastaydım, boğazım ağrıyordu. Ama bugün kanalıma gelecek.
Bugün yapacağız arkadaşlar.
Şuradan mod salalım. Spoiler vermeyelim.
Mortis'in neyi kötü arkadaşlar biliyor musunuz? Mortis'in kutu...
Gamze, oynadın mı hiç Mortis?
Efendim. Vallahi oynamadım ya.
Nasıl oynamıyorsun sen?
Ya deniyorum ama gerçekten oynamıyordum.
Mortis güzel mi peki?
Vallahi güzel gibime geliyor ama kutularda bilmiyorum, çirkin gibime geliyor. Kutularda bir saattir öldürüyor arkadaşlar. Oo, alamadım. 78'di. Arkadaşlar şuradan alalım ve aldım. Hayır, Mortis geldi. Mortis geldi. Gittik arkadaşlar.
Geliyor, yaklaşıyor. Hadi. Oh my.
4, 3, 2, 1. Hadi dayan.
Kaç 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 kaç.
Bende internet sorunu oluyor arkadaşlar. İnternet sorunundan özür dilerim ama bende çekmiyor, bilmiyorum.
Yo, internet iyi. Hadi bir takım daha ölsün be.
Biz varız ya, ölmezler. Evet.
Öldüler.
Şurada birisi var. Poco varmış.
Bir takım daha ölürsünüz.
Bir şey yapalım mı? Kafanı gönderdim bu arada.
Aha birini aldım. Spike kaldı. Spike'ı da oradan alalım hadi. Ne olursun Poco. Spike de gitti, tamam. Şimdi kendimizi feda edebiliriz.
Oo, hadi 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 hadi.
Ama orada Sürge var ha.
Ya!
Sürge'yi nasıl alacağız?
Ben Poco'yu almaya çalışıyordum.
Poco'yu iki maçım kaldı sadece tikle. 1 veya 2 olursa.
Arkadaşlar ben şu an başka karakter seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, seçtim geldim. Colt'la bir görevim var. Bu ne ya? Bu ne bu ne? Neyse düzeltelim şunu. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Sohbetim de gelmiş. Çok iyi diye. O zaman başlayalım.
2
Şuradan kutuları alabilirsek çok sevinirim.
Bibi geliyor. Bibi Bibi Bibi.
Hayır. Bibi sen niye bize geliyor? Aha öldürdüm.
Öldü. Çok iyi.
Sen de gel buraya.
Onu da alacağım.
Hayır.
Ama boşu boşuna kullan. Oo, hemen ikinci olduk.
İkinci miyiz?
İkinci takım, iki takım kaldı. Amber var. Amber.
Hayır yapma.
Kaç sana Gamze.
Neyse ya, sağlık olsun. Ne yapalım? <laughs>
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar şu saate bakar mısınız? Saat 10. Ahmet aşağı indi dedim. Video çekelim.
Tikten son bir görevim var arkadaşlar. Evet.
Hatta Colt'tan bir görevim var, evet.
Dün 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 dün.
Bunu yaparsam 250 tane veriyormuş arkadaşlar.
Gamze biraz hızlı olalım arkadaşlar, sıkmayalım.
Neyse şuradan hazırımızı verelim.
Arkadaşlar bu arada. <laughs> Ay.
Arkadaşlar Ahmet komik bir şey yaptı da.
Ben komik ne yaptım?
Biliyorsunuz arkadaşlar, yanımızda olsaydınız sizi.
Arkadaşlar ne oldu söyleyeyim mi size?
Aa, başlamışız.
Benim cihazımdan ses geldi, bu kadar ya.
Aynen.
8 bit alabilseydik.
Arkadaşlar biz haritada oluşturabiliyoruz. Biz saklanarak oynayalım.
Son bir görev kaldı tikten.
Lan.
Olamaz.
Gel lan buraya sen, gel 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 gel.
Kaç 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 kaç. Öldü, çok iyi. Aşağıda var.
Gel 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 gel.
Aşağı atıyorum öylesine. Kafamı gönderdim G'yle. Hadi. Kafam değdi onlardan birine. Tamam, kazandık kazandık.
Şuradan
Anne. Arkadaşlar. Gamze işlerine girdim. Adam senden dalga geçti Gamze.
16 ve 11 yükler arkadaşlar. Bu 11 yükü Jackie'ye verseler oho, kaç puan eder arkadaşlar. Çıkışımızı yapalım. Arkadaşlar Ahmet'e bir video gelecek yakında. Cezalı video. Bu arada Ahmet'in kanalına da abone olmayı unutmayın.
Evet baş.
Oyun kralı arkadaşlar. Zaten orada Jackie'nin resmiydi değil mi?
Evet de Gamze. Arkadaşlar Gamze kanalının altına koyar.
Evet arkadaşlar şuradan.
Açıklamaya aşağı hemen tam ekrandaysanız tam ekrandan çıkın arkadaşlar. Aşağı kaydırın. Aşağıda olacaktır büyük ihtimalle. Şöyle arkadaşlar.
Evet. Şuradan ben şey yapıyorum.
Max Love.
Saklanıyorum.
Saklan. Sen saklan. Ben
İnşallah bulamazlar.
biraz kutu getireyim olmazsa.
4040 canlıyız.
Poco.
Evet.
Poco 9 yüklüsünü anladık da. Niye geliyorsun aga? Bak işte.
Ne?
Ne? Neyse iyi ki saklanıyoruz.
Öldüm, Poco öldüm arkadaşlar. Oradan gördünüz. Sen nasıl öldün? Diyebilirsin. Ben nasıl öldüm biliyor musunuz? Poco 13 yüklüydü arkadaşlar.
Sessiz kaldığımız zaman. Oo, ikinci olduk.
Gördünüz mü? O Poco tekrardan burada.
Tapıs tapıs öldüm.
Sen de öl.
Tapıs tapıs.
Burada Poco beni kovalasa.
O Poco mu?
Ne?
O Poco'ya hiç benzemiyor. Yılbaşı kostümü.
Kaç. Sen direkt öldün.
Arkadaşlar bir de kazandılar, bir de üzüntü resmi atıyor ya.
Son bir maç.
Çok saçma bir şey değil mi?
Şöyle.
390'dı. Şimdi 690 oldu. Şu dükkana girelim. Neredeydi? O neredeydi? Ah. Gitmiş mi ne? O arkadaşlar gitmiş. Arkadaşlar ne diyecektim ben ya? Şuradan bir şey açılmış. Açalım. Evet. Arkadaşlar bir şey söyleyecektim de unuttum ya.
Yani görmüşlerdir değil mi Gamze artık?
Hayır.
Evet gördüler orada.
Bence hızlı geçti.
Hayır.
Hızlı yaparım orayı ya.
Hayır gördüler.
Hızlı yaparım ya.
Bence göster gitsin ya. Gördüler çünkü.
Arkadaşlar göstereyim ya.
Ya şuradan gir de göster.
Tamam göstertiyorum. Arkadaşlar ama 12 like gelsin ya. 12 like gelsin. 12 like geldiğinde arkadaşlar size ne çıkartayım? Crow'u çıkartacağım arkadaşlar. Mortis'i çıkarttım. Şimdi yükseltelim. Mortis'i çıkarttım arkadaşlar. Mortis de 3. seviyeye geçti. Şöyle şapkalısı var, şapkasızı var. O yüzden arkadaşlar ben böldüm geldim. Arkadaşlar bu sonuncu elimizde.
Evet. Şimdi kapatmam gerekiyor. Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. 12 like'ı bekliyorum arkadaşlar. Size güveniyorum. Evet, şimdi bir şey demek istiyor musun?
Kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben de aynısını söylüyorum ve kapatıyorum. Bay bay.